<laughs> Oyna hadi Ece kedicik.
Ne yapıyor?
O seninle oyun oynuyor. Hadi oyna. Ya yere koy, yerde oynuyor kedicik. Bak sevmeni istiyor. Bak Ece bak bak. <laughs> Oyun oynuyor seninle, gel. <laughs> Yere koy, yere koy. Korkutma, yere koy. Bak böyle yapacağım, bak bak. Bak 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 bak. Bak bak Ece bak. Bak bak oyun oynuyor bak. Sen taşı böyle yapacaksın önüne, bak bak böyle yap.
Açayım mı?
Hayır, atma. Atmıyoruz. Böyle koyuyoruz, oynuyor bak bak. <laughs> Bak bak böyle yapıyor bak.
Merhaba.
<laughs> O ne dedi? Merhaba dedi mi?
Merhaba.
Aferin sana.
Anam, anne bu ne?
O ne anneciğim?
Bak.
Orası da kedi evi.
Gireyim mi onun içine?
Orası kedilerin evi ama.
Bakayım. Bakalım kimse var mı?
İçinde sadece kediler vardır anneciğim. Bak bu da bebek kedicik bak. Bak gel bebek kedicik. Gel seni sevelim.
Ne?
<laughs> Hadi bay bay de kediciye. Görüşürüz kedicikle.
Bir dakika.
Ne yapacaksın?
Buyur. Ana.
Kedicik evi. Hadi gidelim gel.
Hayır.
Ne yapacağız?
Bir dakika bak o da bize giriyor.
Kim odamıza giriyor?
Gülsü.
Kim o? Kedicik mi?
Evet. Yiyelim onun için.
Bak orası, orası kediciklerin evi. Hadi bu kediye de bay bay diyelim.
Ne yapıyor?
Bay bay kedicik. <laughs>
<laughs> Ne yapıyor?
Hadi gidelim.